Merhaba arkadaşlar, ben Owl Gamer. İlk videomuzda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size Skyrim oyununun işte oyun tanıtımını yapacağım öncelikle. Ondan sonra da bölümlere geçeceğiz. Seri olarak bölümleri çekeceğim. Yaklaşık olarak 20-30 videoluk bir seri olacak tahminimce. Bütün videolar 20'şer dakikalık olacak tahminimce. Neyse isterseniz artık oyuna geçelim. Ne diyoruz? Yeni bir oyuna başlasın mı? Tamam. Arkadaşlar ben Skyrim'in Türkçe yamasını yaptım. O yüzden oyun çeviri falan reklamı vardı aşağılarda. Yamanın linkini isteyen arkadaşlara aşağıya Facebook linkimi bırakırım. Facebook'tan bana ulaşırlar. Yamanın linkini oradan yollarım arkadaşlara. Ay. Hadi geç be. Evet işte. Oo, fena.
Buddy joined your channel.
Arkadaşlar öncelikle oyun Skyrim adlı bir ülke tarzı bir yerde geçiyor. Ülkenin adı sanırım Skyrim işte. Seneler önce burada işte ejderhalar varmış. Ondan sonra ejderhaları öldürmüşler. O daha sonra ejderhalar tekrardan canlanmış falan bir şeyler olmuş. Bizim ismimiz şu anda, yani lakabımız Dragon Burn diye bir şey.
Hey, finally awake. Trying to cross the border, right?
Yani Ejder Doğan.
Survived that Imperial ambush, same as us.
Ejderhaların dilinden falan konuşabiliyoruz.
And that decoy.
Nida diye bir şey atılıyor.
Can't be Stormcloaks. Skyrim is mine from Empire was nice and
Ondan atıyoruz. Oyunda 10-15 tane karakter var.
I've been looking for you. The Storm forced me back into Hammerfell.
Ben daha önceden bir bölüm açtım. Videoyu daha detaylı olarak tanıtabilmek için.
Through there, you and me, we shouldn't be here.
Nord'u açmıştım ben.
The Stormcloaks are
Size de tavsiye ederim. Nord güzel karakter ama biraz yavaş.
We're all brothers and sisters in binds now. Shut up back there.
Bu kısımları videoda kessem mi ya?
What's wrong with you? Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, true High King.
Ne la?
Ulfric? The Jarl of Windhelm?
Mehmet, video çekiyorum da şu anda, aşağı iner misin?
Mehmet, You! Oh God, where are they taking us?
Okey.
Buddy left your channel.
I don't know where we're going, but Sovngarde awaits. No, this can't be happening. This isn't happening. Hey, what did I return the
Arkadaşlar oyunun başları çok yavaş ilerliyor. Gerçekten
Why do you care?
bu biraz sıkıntı.
A Nord's last thoughts should be home. Rorikstead. I'm from Rorikstead.
Aşağıdaki altyazılar Türkçe olduğu için sizin de anlamanız daha kolay olur.
Let's get this over with.
Bu şekilde daha iyi olur.
Sure. Mara, Dibella, Kynareth, Tusha, the Vines.
Adamlar kavga ediyorlardı herhalde. Ben okuyamadım açıkçası.
Please help me.
Yamuk bu ekran ya.
Look at him.
Evet, şu anda biz esir alındık.
General Tullius, the military top.
Böyle bir, nasıl diyeyim, kaleye geldik şu anda.
And it looks like the Thalmor are with them.
Kalede bizi idam etmeye kalkacaklar.
Damn rebels. I bet they had something to do with this.
Bu oyunun sesini bir açalım ya, bir dakika. Display audio. Zaten açıkmış da. Acaba size ses gelecek mi? Neyse, devam edelim biz.
This is Helgen. I used to be sweet on a girl from here.
O arada çözülmüş arabandan yapıyorum.
Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries.
Adam birazdan idam edilecek, konuştuğu şeye bak işte ya.
Funny. When I was a boy, imperial walls and towers used to have
Oyunun grafiklerini çok seviyorum gerçekten yani. Siz de videoyu izlerken yüksek çözünürlükte izlerseniz daha iyi olur sizin için.
Where are they going?
You need to go inside.
İşte daha hiçbir şey yapamadık. Oyunun ilk 5 dakikası geçti.
No one else is
Bu nasıl bir şey ya?
Inside the house. Now.
Yes, Papa. Get these prisoners out of the carts. Move it!
Why are we stopping?
Why do you think? End of the line. Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
No, wait, we're not rebels.
Face your death with some courage, thief.
You've got to tell them we weren't with you. This is a mistake.
Step towards the block when we call your name. One at a time.
Empire loves their damn lists.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
Bize birazdan bir adam kaçmamıza yardım edecekti.
Ralof of
Nerede o acaba?
Lokir of Rorikstead.
No, I'm not a rebel. You can't do this.
Halt!
You're not gonna kill me.
Archers! Anyone else feel like running?
Oh. Adam yok oldu lan. Kayboldu lan.
You there. Step forward.
Tabii kardeş, hemen çıkarım öne. Gerçi ben çıkmadım, kendi kendine çıktı.
Who are you?
Evet, şimdi karakter seçme bölümüne geldik. Evet, bu kısımları oyunu %100 Türkçe yapamadım ben. North, Khajiit, Yüksek Elf, Karanlık Elf. Ya burada hızlı olan bir şeyler lazım bana aslında ya. Hangisini seçsem daha hızlı olur ki?
Adamların tipleri de çok garip. Ben direkt Nord seçeyim ya. Nord candır. Nord iyidir. Beden, kafa falan yukarıda başka özelliklerimiz de var ama hiç bunlara girmeyeceğim şimdi videoyu uzun tutmamak için. Hemen ikimizi yazalım. Oo, yazamadım bir dakika. Yanlışlıkla taba bastım. Oval Gamer. Tamamdır.
You picked a bad time to come home to Skyrim, Kinsman. Captain, what should we do? He's not on the list.
Forget the list. He goes to the block.
By your orders, Captain. I'm sorry.
Bak ismim olmadığı halde.
At least you'll die here, in your homeland.
Allah Allah.
Follow the captain, prisoner.
Kardeş kaçarım ben buradan ya. Bırakın lan beni. Ulan bana bırakmıyor ki hiçbir şey. Şuraya bak.
Ulfric Stormcloak.
Anladı herhalde kaçacağım.
Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
Oo, sanırım ejderha geliyor.
It's nothing. Carry on.
Yes, General Tullius. Give them their last rites.
As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
For the love of Talos, shut up and let's get this over with.
Your salt, earth, our as you wish.
Bu kadına niye atar yapıyorsun ki sen şimdi ya?
Come on! I haven't got all morning. My ancestors are smiling at me, Imperials. And you say the same.
Oo, güm. Adamın kafa tam da kasanın üzerine düştü. Kan bile fışkırmadı adam akıllı ya. Zoom yapabiliyor muyuz oraya ya? Yapamıyormuşuz.
Death to the Stormcloaks!
As fearless in death as he was in life.
Next, the Nord in the rags.
Gene ejderha geliyor sanırım.
Did you hear that?
I said, next prisoner.
To the block, prisoner. Nice and easy.
Ya gitmeyeceğim, bırakın beni ya. Ulan zorla kütüğe götürüyorlar ya, idam edecekler. Allah'ım kan da var, ıyık. Evet.
What in oblivion is that?
Oo, ejderhaya bakın.
Sentries, what do you see?
It's in the clouds.
Dragon!
Au. O ejderhanın fırlattığı mavimsi şeyi ileride biz de fırlatacağız.
Hey, Kinsman, get up! Come on, the dogs won't give us
Dondu zannettim, çok korktum ya.
This way!
Kaçalım ya, yürü. Senden önce gireceğim ben buraya.
Jarl, look. What is that thing?
Ben niye böyle bulanık görüyorum ya? Gözümü açın ya. Ay öleceğim.
Down villages.
Hah, açıldı gözüm.
We need to move now!
Up through the tower.
Oha delik. Ne yapıyorlar acaba dışarıda? Ejderha bunları tabii mahvetti şu an.
This
Koş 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 koş. Oh, ne oluyor lan? Vallahi öleceğiz, az kaldı. Bunun üzerlerini falan arıyorduk. Oyunun başında onu da yapamıyoruz ya. Ha, şu an buradan çıkacağız herhalde.
On the other side.
Çatıdan atla ve ilerleme devam et. Atlayalım madem. Of, atlayamadık la çatıya. Yanacağım ben burada. Ha, tamamdır. En azından böyle atlayabildim. Yukarıda ok işareti var bakın. Görevleri yaparken oralara doğru gideceksiniz.
That's it.
Heh, ne var ne bakıyorsun yani?
Make me proud.
Oğlum lan yürü git. Öldürecek ha. Gerçi bu da oyunun buglarından biri yani. Neyse. Ben yanlış yöne doğru gidiyorum sanırım ya.
Someone do something.
Ben nereye gideceğim ya? Ya bak işte yolu karıştırdım ya.
We're escaping, Hadvar. You're not stopping us this
Şu taraftan bir dakika. Geri döneyim en iyisi ya. Ha, şuradan girecekmişim, tamam. Tabi görevi atladığımız için orada başka bir görev verdi otomatik olaraktan oyun. Anladığım kadarıyla. Bak Hadvar ya da Rodolf'la girecekmişim kaleye. Ben bu adamla girdim.
better in here. We'll meet again.
Ralof'muş adamın adı.
Looks like we're the only ones who made it. That thing was a dragon. No doubt. Just like the children's stories and the legends.
Azıcık.
The harbingers of the end times. We better get moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off.
Al da çöz. Tövbe, adamın önünde çok kötü hareketler yapıyorum ya.
There you go. May as well take Gunjar's gear.
Ha, şu adamın üzerindeki şeyi alacakmışım. Üzerindekileri alacakmışım. Adam tövbe tövbe, neyse. Items hepsi. Şu artı 6 aşağıda arkadaşlar gördüğünüz gibi zırhların sizi hani mesela damage'i vesaire nasıl, ne kadar arttırdığını gösteriyor.
All right. Get that armor off.
Her zaman arttıranları seçin o şekilde.
Get that axe a few swings.
R düğmesine basarak böyle çıkartıyoruz.
See if I can find some way out of here.
Tekrar R'ye basarsak geri koyuyoruz silahımızı.
Ah, this one's locked. Let's see about that gate.
Maymuncuk olsaydı bunu açardık şimdi ya.
Damn. No way to open this from our side. Better get moving before any more Imperials.
Come on, soldier!
The Imperials! Take cover!
Keep moving!
Ne oluyor lan?
Get this gate open.
Aç kapıyı, aç aç aç, ben sana göstereceğim şimdi, aç.
Don't let those Stormcloaks get away!
Ne oluyor lan? Uf, bizim adamı vurdum yanlışlıkla. Ah, tamamdır.
Maybe one of these Imperials have
Mouse'un orta tuşuyla böyle ileri geri yapabilirsiniz siz de. Kalenin anahtarlarını alalım. Bak mesela şu artı 11 vermiş, bunu alalım. Şu artı 5 vermiş, bunu da artı 19. Bunların hepsini alayım ben en iyisi ya. Kılıçta bir şey yok. Şunu da üzerine arayalım. Tamam, bununki de 12'lerle aynı herhalde.
unlocked that door.
O yüzden almayacağım. Item hepsi. Hangilerini giyebiliriz? Şunu giyelim. Şunu giyelim. Şunu giyelim. Şunu da giyelim. Ha, tamamdır. Bakayım yakışmış. O yakıştı, tamamdır. Ne taraftan gidiyoruz? Şu şekilde sanırım. Nereye geldim ben ya? Oo, sandıklar var. O kılıcı almayacaktım, neyse. Şarap. Şaraba gerek yok. Ya da alayım ya. Yer kaplamıyor zaten. Arkadaşlar çok fazla eşya alırsanız fazla yer kaplıyor. Fazla yer kaplarsa çok yavaş gidersiniz. Çok fazla eşya almayın o yüzden. 300 kapasiteniz oluyor. Onu daha sonradan stamina'yı arttırarak arttırabiliyorsunuz. Şu altınları toplayalım. Ben zaten yanlış yoldan gittim sanırım. Koşalım. 6 dakikamız kaldı bu arada. Bu, yani oyunun başını göstermiş oldum. Diğer videoda hemen kalanını gösteririm size.
Let's get out of here before the dragon.
Yani oyunun emin olun ki ortalarında çok fazla eğlenceli bölümler var. Heyecanlı. Bu kötü oldu ya. Bu taraftan gideceğiz. Bu taraftan. Şu tavşanla sülünü alalım şuradan. Benim yanımda bir adam vardı. Onlara gitti ya.
Oh. Adamlar ölmüyorlar da şuraya bak ya. Biri gitti. Ops, diğerini de aldık. Uf, fenaydı, tamamdır. Ya, bakalım bakalım, bunun içinde hiçbir şey yok. Buna bakalım bakalım bakalım, hiçbir şey yok. Bir bakalım, az iyileşme iksiri, şarap alalım. Burada hiçbir şey yok. Al şunu da al, tamam.
See if you can find any potions. We'll need them.
Kazanı da aldık yanlışlıkla ya. Keşke direkt kazanla beraber alsaydık madem. Şu şekilde gelelim. İyileşme iksirleri çok işinize yarayacak. İyileşme iksirlerini dikkatli kullanın. Çuvallara bakalım. Bu yemekler sizin canınızı doldurur. Savaş esnasında adamlarla şey yapabilirsiniz. Adamlarla savaşırken hemen taba basıp şu şekilde yemek yiyebilirsiniz. İyileşme iksirini alalım.
Done? Let's get moving.
Tamam, devam edelim. Koş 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 koş. Oo, bu ne lan? Oh. Ah, tamamdır, biri gitti. Başkası, bunlar bizden mi acaba? Dur bakarız şimdi. Şöyle bir etrafa bakalım. Maymuncuklarım bitmiş ya.
Wait a second. Looks like there's something in this cage.
Imperial dogs. There is nothing that's too low for
What next?
Ah, it's locked.
them.
Oo, bir dakika, şu demir gürz güzel. Alayım ben bunu. Hemen silahlardan şu demir gürzü takalım.
Open with some picks.
Oo, bu daha güzel.
Might need that gold once we get out.
İçeriye bakalım, yağmalanacak bir şeyler var mı? Demir hançer, maymuncukları alalım şuradan.
Let's go.
Gürz var, tam benim elimdekiyle aynı zaten. Tamam, o zaman devam edelim. Bunun üzerine aramıştık. Bunun üzeri de aranıyordu bir. Kuru kafayı aldım. Ha, tamam, burada bir şey yok. Bu zinciri aktifleştiremiyoruz, tamam. Nereden devam ediyoruz? Şu şekilde. Hadi koşalım. Ha, burada şimdi bir sürü şey var. Demir kapılar var. İçeride bir şey yok. Burayı açsam da bir işime yaramayacak. Burada da bir şey yok. Burada bir şeyler var. Tamam, biliyorum bunları. Burada şu şekilde açtık. Olmadı. Biraz daha sağa yapalım. Biraz daha yukarı o zaman. Oldu, açtık. Altında kemik tozu, para kesesini alalım. O 14 altın varmış içinde. Güzel, güzel, güzel.
Hemen şunların üzerlerini arayalım. Kemik tozunu alalım, altını alalım. Dolapta hiçbir şey yok. Tamam. Skyrim'e çıkana kadar videoyu durdurmayacağım. Skyrim'e çıktıktan sonra kalenin içerisinden bir çıkalım öncelikle. Bir dahaki bölümü de izlersiniz.
The General says.
Bir dahaki bölümde
I'm not waiting to be killed by dragons.
görev almaya başlayacağız. Askerler geldi. Böyle indirirler kafana demir gürüzü. Ölmüyor da. Niye mal mal bakıyor bu? Ha, ok yiyormuş adam. Oo, vurdu. Hemen üzerini arayalım. Kaybedecek zaman yok. Bir tane yay varmış. Şu yayı alalım. Belki lazım olur. Vur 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 vur. Hadi be. İşte bu tamamdır. Üzerini niye arayamıyoruz? Bukta mı kaldı? Tamam, düzeldi. Hiçbir şey yokmuş ya. Şu okları alalım. Çık çık çık. Tamam, burada da hiçbir şey yok. Devam et. Koş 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 koş. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Oh. Kendi adamlarımı mı öldürdüm, bana mı öyle geldi?
Let's get away.
Evet, kendi adamlarımı öldürdüm. Neyse, ziyanı yok. Onların da üzerlerindekileri çalarız. Şu alevler bir bitsin de. Yanıyor lan salak. Bakalım şu demir kılıç güzelmiş ya. Şu demir kılıcı takalım. Şu demir kılıcı alalım bir elimize. Yok, bu değil ya, silahlar. Şu, bunu alalım. İmparatorluk kılıcı diyor. Ufacık kılıç. Bu nasıl bir şey ya? Cenk baltası. Bunu da alalım.
Come on, this way.
Mouse'um dönmüyor, bir dakika. Tamam. Mouse'um niye dönmüyor ya?
With yourselves.
Gene bak bukta kaldı, görüyor musun? Şuralarda bir kol varmış. Ben açardım neyse. Koş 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 koş. Buralarda bir yerlerde birazdan bir ayı göreceğiz. Ayıyı da avlayıp kürkünü alacağım. Satacağım ondan sonra ayının kürkünü. Hazır aklıma gelmişken bir save atayım. Tamam.
Koş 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 koş. Evet, örümceklerin olduğu yere geldik. Oh, gözüm şey oldu ya. Bunlar da bayağı büyükmüş ha. Zehirliyorlar bir de. Ama üzerlerinden güzel şeyler düşüyor. Örümcek zehri falan. Bu örümcek zehrini kılıcımızın üzerine sürüp biz de zehirli vuruşlar yapabiliriz. Uf. Bazen böyle kritik vuruş yaparsanız bu tip şeyler oluyor. Böyle gösteriyor size. Yumurta keselerinden örümcek yumurtalarını alalım. Bunlarla simya standlarında güzel büyüler yapabiliriz. Oh, sandık mı o? Değilmiş. Ama orada bir şeyler var. Bakalım, hemen alalım. Tamamdır. Ne taraftan çıkacağız? Bir dakika dur, bekle. Ne var bunun içinde? He, sıçan kuyruğu. Bir işime yaramaz. Buradan çıkamıyoruz. Nasıl çıkacağız? Bunları parçalamıyorsun böyle oyunda bazı şeyler. O biraz kötü. Hava bu tarafa doğru akıyor. Sanırım bu şekilde gideceğiz o zaman. Staminam bitti, koşamıyorum. Tamam devam edelim de. Ben buraya daha önceden gelmiştim ya. Aynı yere mi geldim? Aynen aynı yere geldim. Kaç kere kaç kere bir şey oluyor. Arkamdan biri mi geliyor? Korkmaya başladım. Bırak şu kılıcı. Alma alma, elini alma. Ne taraftan gideceğim ya? Ha, şu şekilde gördüm, tamam, pardon. Gene bitti stamina. Şimdi buralarda bir yerlerde bir ayı çıkacaktı karşımıza. Şunun içinde ne varmış, hemen yağmalayalım. Şarap. Bir şey var orada ya. Gitti neyse. Demir miğfer. Alalım. Ne lan o ayı? Gel lan buraya. Ölmedi de. Öldü. Ayının kürkünü alalım, pençelerini de alalım, gidelim hemen. Oo, kılıcımız komple kan oldu ya. Videomuz biraz uzun sürecek sanırım. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, bir dışarı çıkalım. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, tamamdır, bu videodan şimdilik bu kadar. Bir dahaki videomda daha ileriki bölümlerden başlayacağız inşallah.
There he goes.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
It's like he's gone for good.